Her milletin yaşamında dilin büyük bir değeri vardır. Arap dili yüzyıllar boyunca Arap kültürünü aktaran ve İslam medeniyetini ve kültürünü taşıyan bir araçtır. Arapça kavramları ve fikirleri ile insani bir mesaj taşıyan bir dil haline gelmiştir. Çeşitli milletlerin Araplarla ortak olduğu medeniyetlerinin ve kültürlerinin dili olarak kabul ettikleri Arapça, insanlık medeniyetinin dili olmuştur. Böylece Arapça, bilim, siyaset, çalışma, yasama ve edebiyatın dilidir. Arapçanın kökleri sağlamdır ve özellikleri sayesinde daima yenilenmektedir. Arapça güzel ve muciz bir dildir. Allahü Teala Arap dilini şanlı Kur'an'ın dili olarak seçtiğinde bu dil en şerefli makama ulaşmıştır. Şerif İslami İlimler Derneği'nin birçok alimlerin katılımıyla gerçekleştirdiği aylık sempozyumlar devam ediyor. Bu ayki sempozyum Arap Dili ve Arap Dilinin Medeniyetin Canlanmasına Tesiri adlı sempozyumdur. 29.03.2021 Pazartesi günü saat 19.30'da 16 Şaban 1442 Hicri tarihli günümüzde sempozyum gerçekleşecektir.